Kamil, ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Bisiklete mi biniyorsun? Kamil, ama banyo yapmamız lazım bizim.
Hayır, hayır, yapmayacağım.
Banyo yapmamız lazım. Çok kirlendin Kamil, gelir misin?
Ama ben bisikletimi bineceğim.
Tamam, bisiklete binersin birazdan, banyo yapıp da gel.
Hayır, yapmayacağım.
Kamil, gelir misin?
Hayır, yapmayacağım.
Bak Kamil, bir bakar mısın bana? Duhan seni banyoda bekliyor.
Ama tekerlek fırlatıyor buradan.
Ama bir şey söyleyeceğim. Banyoda seni Duhan bekliyor. Gelip banyo yapar mısın?
Hayır, Duhan beklemiyor.
Ama çok kirlendin Kamil, buraya gel. Buraya gel dedim sana Kamil. Kamil, buraya gelir misin? Gel, kaçma. Ah Kamil, neredesin sen? Nereye saklandın Kamil? Aa, Kamil sen burada mısın? Dolabın içine mi saklandın? Hadi banyoya. Banyoya. Duhan seni bekliyor. Hadi gelir misin? Hadi gel, Duhan seni bekliyor. Hadi banyoya. Gel, gel çıkarayım ben seni. Ay. Hadi banyoya. Hadi gel. Heh, aferin, kapat orayı Kamil. Hadi Duhan'ı bekletme. Hadi banyoya.